Benim adım da ve sizlerin ata yurdunuz olan Moğolistan'dan kucak dolusu sevgiyle geldim. Sakarya bir akarsudur. Türklerin I'm going be O misali kıvrım kıvrım akar ya Bir yanda akan benim, öbür yanda sakar ya Su iner yokuşlardan hep basamak basamak Benimse alın yazın yokuşlarda susamak Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir oyuklar çift, Birinden nur akar birinden kiş Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat Şu çıkan buluta bak bu inen suya inat Fakat Sakarya başka yokuş bu çift Kurşundan bir yük binmiş küpükten gövdesine Çaklıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin Rabbim isterse sular bükülüm bükülüm vurulur Sırtına Sakarya'nın ciddi tarihi vurulur Eyvah, eyvah Sakarya'm sana mı düştü bu yük, Bu dava hor, bu dava öpsüz bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya. İnsandır sanıyordum bu kardeşi ve hamal. Hamalı ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan. Ve ayrılık anadan, vatandan, arkadaştan. Şimdi dön sakare dön ne mutlu bu an Keşke şanlara kaçmış eski günleri an Hani yolu Sibreki kıyında gidiyordu Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu? Nerede kardeşlerin cömertliği yeşil tuna Giden şanlı akıncı ne gün ne gün döner yurduna Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? bir Bulur mu deliriz kara sedayı Allah bir Bütün bunlar sendedir bu grift bilmeceler Sakarya kan dillere katran döktü geceler Vicdan azabına eş kayna kayna Sakarya Öz yurdunda garipsin öz vatanında parya İnsan üç beş damlatan ırmak Üç damlası Bir hayata çatlık ki hayata kurmuş kutu Geldiği ölümlü yalan Gittiği ölümsüz gerçek Siz hayat sürenleşler size kimdir diyecek Kalktığını atsalar Belki çekenle bir kul Bu, bu ifritten salim Kılını çekmez akıl Sakarya Sav çocuğu, Masum Anadolu'nun Divanesi ikimiz kaldık Allah yolu Sen ve ben Gezeşiyle aslanmış hamurdanız Rengimize baksınlar Kandan ve çamurdanız Akrebin kıskacında yormuş bizi kader Aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider Bana kifendir yatak sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yol onun, vardır onun. Birisi hep Angarya. Yüzüstü çok süründüm. Ayağa kalk.